Herkese merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve bugün arkadaşlar video geçmeden önce biliyorsunuz arkadaşlar bayramın son günü. Ben yine harçlık alamadım. Fakiriz. Şaka şaka. Ee, bayramın son günü çok hızlı geçti arkadaşlar. Ben gerçekten anlamadım. Yani bir anda bayramın birinci günüyken bir anda dördüncü gün oldu yani bugün son gün. Yani ben hiçbir şey anlamadım. Yani ne kadar hızlı geçti arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar bugün e, Baldi'den e, gelen gizemli kutu bittim ben. E, bir tane bir video izleyeceğiz. Arkadaşlar video geçmeden önce daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Arkadaşlar bugün çok korkunç bir videoyla karşınızdayım. Çünkü Baldi bana gizemli kutu yolladı ve bu kutunun içinde ne var gerçekten ben de bilmiyorum.
Allah Allah.
Bunu sizlerin önünde hep beraber açacağız. Bakalım ne yollamış. Gerçekten şu an çok korktum. Gizemli kutunun üstünde Baldi yazıyor. Cidden korkmaya başladım. Çünkü Baldi bana gizemli kutu yollamış. Ve bu kutunun içinde ne var gerçekten bilmiyorum. Şimdi hepsini göreceğiz. Hatta sabah bu kutu yollamıştı bana. Bizim evde şimdi gizli kamera var yukarılarda. O gizli kameralardan aldığım sahneyi izleyelim hadi. Geldim geldim, patlama.
Geldim geldim patlama.
Kim bu sabah sabah? Kimse de görünmüyor. Bu ne? Abi bu ne şimdi ya?
Oh.
Gizemli kutumuz geldi ve ben bu kutuyu arkadaşlarımla beraber açmak istedim. Şimdi bu kutuyu açıyoruz. Ben biraz korkmaya başladım çünkü kutu Baldi'den geldi.
Bir dakika, ben büyük hissediyorum. Hayır hayır hayır.
Hayır. Açıyorum.
Hayır hayır. Hayır.
Hayır. İçinde birisinin kafası varsa.
Hayır.
Durun açmalıyız artık. Dur. O kadar bekledim sabahtan beri.
Hayır. Bu muydu yani?
Bekle, zarf gelmiş. Bunu açalım.
Hayır.
Bekle bir şey.
Hayır. Neyse ben bu kutuyu aldım beyler. Benim işime yarar mı?
Arkadaşlar bize bir zarf geldi ve bu zarf biraz değişik bir zarf. Eski bir zarfa benziyor. Şimdi buna bir bakalım.
Arkadaşlar sanki ateşin içinden çıkmış gibi.
Bir de İngilizce bir şeyler yazıyor.
Bu ne abi?
Şöyle gördüğünüz gibi İngilizce bir şeyler yazıyor.
Sanki ateşin içinden çıkmış.
Şimdi arkadaşlar izninizle bunu okuyorum size.
Tehlike.
Hi Burak, I hear you are shooting a video about me.
Nereden biliyor oğlum bu?
Bu ne lan?
Neler oluyor ya?
Buna ne oluyor?
Beyler bu ne? Bekle.
Ne oluyor?
I will come to kill you nearest time.
Hayır daha fazla.
You are done. Prepare your grave. Salt the killer teacher Baldi diyor. Killer ne demek?
Abi killer teacher ne?
Killer katil öğretmen Baldi.
Katil öğretmen Baldi.
Hayır.
Abi!
Bekle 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 abi ne yapıyorsun?
Lan ne oldu?
Abi ne oluyor lan?
Deprem, deprem oldu,
Şunu ver ver.
Dokunma ona bir daha.
deprem deprem.
Oğlum şunu bir zarfa bak daha.
Hocam abi.
Zarfından zaten nasıl bir yırt şunu yırt ya yırt yırt.
Bir
Zırhlı kutu işi. Abi bu ne bu ne?
Abi ne oluyor? Her yerden ışıklar açılıyor.
Oğlum niye geldi bize ya? Kapat şunu, kapat kapat.
Neyse arkadaşlar. Ben bence de kapat bari daha fazla şunu.
Kapat oğlum şunu.
Abi bu ne? Tamam tamam.
Oluyor.
Yine bir şeyler olacak.
Oğlum bu ne ya?
Abi ne?
Arkadaşlar yardım edin.
Pardon hanımefendi.
Ya sus be. Hoşçakalın, bay bay. Eyvah, bok yedik. Cidden bok yedik.